Cumhuriyet ideolojisi. Din vicdanda olacak. Herkes ibadetinde, inancında özgür olacak. Herkes serbestçe inanabilir, özgürce inanabilir. Kimse onlara dokunamaz, ibadete dokunulamaz, inanca dokunulamaz. Ama toplumun iktisadiyatını, toplumun kültürünü, toplumun hukukunu, hayatını neye göre yönlendireceğiz? Dünyevi. Hazreti Muhammed de buydu.
Başörtülüler öğretmen olabilecek mi? Hakim olabilecek mi?
Bakın Hazreti Muhammed de buydu.
Avukat olabilecek mi?
Hazreti Muhammed de dünyevi bir insandı. Bütün koyduğu kurallar, yaptığı yönetim tamamen dünyevidir. Selçuklular dünyevidir, Osmanlılar dünyevidir. Yani din kuralları bazı şeyleri meşrulaştırmak içindir. Yoksa dünya idare ederken Osmanlı Devleti'ni veya Selçuklu Devleti'ni kitaba bakarak idare etmediler.
Şunu merak
Şu
Yani ne
ediyoruz.
söylediğiniz içerisinde başörtü
o günün ihtiyaçları.
Yani FETÖ tecrübesine rağmen dedim. Hala bu meseleyi mezhepler Orta Doğu'sunda da Türkiye'sinde de kurumlara şu veya bu cemaatin sahip çıkma iddiasını hala niye konuşuyoruz?
Bakın 2, 4, 6 kişiyiz burada.
Dolayısıyla pratik bir çözüm.
Niye bizi FETÖ ile geçiremiyor? Bunun bir tek sebebi var. Cumhuriyet yurttaşıyız. Bakın bu 6 kişiyi FETÖ kontrol altına alamaz. Neden? Çünkü bu insanlar Cumhuriyet ideolojisiyle, Cumhuriyet değerleriyle, demokratik devrimlerin diyelim batılı deyin, doğulu deyin, demokratik değerleri, devrimlerin değerleriyle yetişmişler, büyümüşler falan filan. FETÖ gelip bizim yakamıza yapıştığı zaman başarılı olma şansı yok. O zaman toplumu bu 6 kişiye
Peki.
bir soracağım.
benzeteceğiz.
Efendim bir şey soracağım. Şu söylediğiniz sistem içerisinde az önce dediniz ya toplumda dini ayıracağız, ayrıştıracağız, böyle olmalı.
Onun için şimdi burada hayatta en hakiki mürşit bilimdir diyeceğiz.
Bu söylediğiniz yerde çok güzel.
Hayatta en hakiki mürşit bilimdir diyeceğiz. Türkiye şeyhler, küçük padişahlar, dervişler, müritler ülkesi olamaz. Yani hiçbir Türk insanı bir şeyhin müridi olamaz.
Tamam.